Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Said Hoca Matematik kanalıyla ne yapıyoruz? 345 AYT soru bankasını sizlerle beraber çözüyoruz. Umarım video sizler için faydalı oluyordur. Neredeyiz? Logaritma ÖSYM test 8'deyiz. Artık yavaş yavaş bu testlerimizin sonuna geldik. Eğer video senin için faydalı geldiyse beğenmeyi, abone olmayı ve bir destek yorumu atmayı unutma diyelim arkadaşım. Hadi gel birinci soruyla başlayalım. Kitap her testin başında da uyardığım gibi 2026 basımını çözüyoruz. Şu an 2025 basımı olan arkadaşlarda da bu test için hiçbir değişiklik yok. Hadi gel birinci soruyla başlayalım. Şimdi burada iki tane fonksiyon vermiş, fx ve gx fonksiyonlarını. Burada noktalarımız var, 4'e olduğunu bahsetmiş. ABC üçgenin alanı 6 birimmiş. Yani şu üçgenimizin alanı arkadaşlar 6 birim. O zaman bu üçgen için benim ne lazım? Burası lazım. Bu üçgen için de ne lazım? Bunun buraya olan yüksekliği lazım. Şimdi buna göre bakıyoruz. Bunun alanı da neymiş arkadaşlar? 6. Şimdi hemen şöyle burada x'in 4 olduğunu vermiş bize. O zaman biz bu denklemde, bu fonksiyonda bunu yerine yazalım. O zaman logaritma 2 tabanında 4 neye eşittir? Logaritma 2 tabanında 2 üzeri 2'dir. Bu 2'yi aşağı indiririz. 2 çarpı logaritma 2 tabanında 2. O zaman burası ne yaptı? 2. Aynısını buraya geliyorum. Logaritma 1 bölü 4 tabanında 4 yazıyorum. Bu da nedir arkadaşlar? Logaritma 4 üzeri eksi 1 üzeri 4. Burada 1 var. 1 bölü eksi 1'den eksi 1 logaritma 4 tabanında 4 geldi. Burası nedir? Eksi 1 geldi. Yani uzunluk olacağı için ben bu uzunluğa 3 diyeceğim. Şimdi bunun alanı ne gelmiş sevgili arkadaşlar? Bunun alanı 6 gelmiş. Yani buradan C'den bu noktaya olan uzaklığını h dersem 3 çarpı h bölü 2 eşittir 6'dan. Bunlar sadeleşti. O zaman h değeri nedir? 4 gelmiş oldu. Yani benim bununla C ile B arasında 4 var. O zaman burası 4'tü. Buradaki x değerimiz de ne geldi? 8 geldi. Şimdi buna göre hemen şunları hesaplıyorum. Ya benim 8 yazdığımda buradaki değeri bulmam lazım. Hemen bunu da yazalım. Yani logaritma 2 tabanında 8 eşittir logaritma 2 tabanında 2 üzeri 3. Bu 3'ü aşağı indiriyoruz. 3 logaritma 2 tabanında 2'den burası 1 yaptı. Buradaki değerimiz 3 geldi. Şimdi buraya geliyoruz seninle. Logaritma 1 bölü 4 tabanında 8. Bunu da logaritma 2 üzeri eksi 2, 2 üzeri 3. 3 bölü eksi 2 yazacağız.
Logaritma 2 tabanında 2. O zaman burası da nedir? 3 bölü 2'dir diyeceğiz. Eksi olması uzunluk olarak bizim için problem olmayacak. O zaman burayı ben topluyorum. 3 artı 3 bölü 2. 6 artı 3'ten 9 bölü 2 yaptı arkadaşlar. Yani DC uzunluğumuz 9 bölü 2. Bunun alanını mı istiyoruz biz? A'dan DC'ye uzattığımız burası bunun alanıdır. Bu yükseklik yani aynı zamanda B'den buradan C'ye kadar olan uzaklığımız da aynıydı. O da neydi? 4'tü. O zaman 9 bölü 2 çarpı 4 çarpı 1 bölü 2'den bu 2'ye 2 birbirini götürdü. Alanımız kaç geldi arkadaşlar? 9 gelmiş oldu. Geldik arkadaşlar ikinci soruya, 2024 AYT'de çıkmış güzel bir logaritma sorusu. Burada sayıları ardışık tam sayı olduğundan belirtmiş. Buna göre bu ifadeyi soruyor. Şimdi elimizde ardışık sayılar varsa aralarında nedir? Birer birer fark vardır. Yani logaritma a tabanında x artı 1 eşittir logaritma a tabanında y. Biz ne yapabiliyorduk? Bu 1 gördüğümüz yere logaritma a tabanında a yazabilirsin. Artı burası da nedir? Logaritma a tabanında x. Tabanlar aynıysa üstleri çarparım. O zaman logaritma a tabanında x çarpı a değerimiz logaritma a tabanında y eşit. Yani benim x çarpı a değerim y'dir diyeceğiz. Bu burada kalsın. Daha sonra buraya geliyorum. Bu ifademle bu ifadem arasında kaç fark var? 2 fark var. O zaman ben logaritma a tabanında x artı 2 eşittir. Logaritma a tabanında x'i yazıyorum. Y gördüğüm yere de x artı a yazıyoruz. Şimdi daha sonra ben burayı bu şekilde ayıramam. Çarpma haline getirmem lazım. X parantezini aldığımda 1 artı a logaritma a tabanında. Peki çarpma durumunu ayrı ayrı yazabilirsin. Logaritma a tabanında x artı logaritma a tabanında 1 artı a. Hocam ne yaptık şu an? Şu an bak şu ifadeyi burada yakaladık. Bu ifadeler birbirini götürdü. Buradan da ne kaldı? 2 kaldı. O zaman ben bunu 2'ye eşitlediğimde ne oldu? 2 logaritma a tabanında 1 artı a. O zaman bu a'yı bunun altına aldığımızda a kare eşittir a artı 1. Şimdi baktığımızda çoğu öğrencimizin de buraya kadar gelip bundan sonrasını çözüm getiremiyor haliyle. Hemen bak şu ifadeye bakıyorum. 2a artı 1. Burada ne var? A artı 1. O zaman ben logaritma a tabanında a artı 1 artı a şeklinde yazıyorum burayı. O zaman a artı 1 gördüğüm yere a kare yazıyorum. Yani ne oldu arkadaşlar? Logaritma a tabanında a kare artı a oldu. Şimdi burası toplam halinde hala hiçbir şey yapamıyorsun. Parantezi alalım a parantezine. Logaritma a parantezine, onu üst tarafa a parantezine alırsam a artı 1. Hocam ne oldu? Sanki aynı şey yazıldı gibi ama yok. A artı 1 gördüğümüz yere bu sefer de ne yazacağız? A kare yazacağız. He, bak o zaman ne oldu? Logaritma a tabanında a çarpı a kareden a küp yaptık. O zaman bunu aşağı indirdiğimizde 3 tane logaritma a tabanında a'dan cevabımız ne gelecek arkadaşlar? 3 gelecek. Hadi 3. soruya. Kenarları çakışık şekilde yerleştirilmiş 4 tane eş kare ile logaritma 2 tabanında x fonksiyonun grafiklerinin verilmiştir. Kırmızı eğri karenin bir köşegeninden, mavi eğri de karenin iki köşegeninden geçtiğine göre demiş. Yani bir buradan geçmiş bir de buradan. Burayı sıfır yapan değer, yani burayı biz bir sıfır yaparsak neyi bulmuş oluyoruz? X eksenini kestiği nokta. O zaman burası 2 üzeri sıfırdan x değerimiz nedir? Burası 1'dir arkadaşlar. Burası 1. Tabii bunun diğer kısmını bilmiyoruz. Sonra ben buraya a dersem a birim şu yüksekliği şuraya, şu uzunluğa, karenin bir kenarına. Burası da ne olacak? A birim olacak. Ama bunun koordinatı, şimdi şu kenara a dedik. Burası da 1'di. O zaman a artı 1'e a olacak. Şimdi yerine yazalım. X gördüğümüz yere a artı 1 yazacağız. Yani logaritma 2 tabanında a artı 1 neye eşitmiş? A'ya. Bunu bunun altına aldık. A artı 1 değerimiz de nedir? 2 üzeri a'ya. Buradan a değerimiz ne gelir arkadaşlar? 1 gelir. O zaman a değerimiz ne geldi? 1 geldi. Tabii bu a'yı biz kendimiz verdik. Burayı soruyor. Yani bu a'yı karıştırmayalım. A değeri 1 geldi. Yani eş kareler dediği için karenin bir kenarı arkadaşlar 1 geldi. O zaman bu köşegene geliyorum. Şimdi burası 1, 2, 3. Buraya 3 geldi. 1, 2, 3. O zaman 3'e 3 noktası. Demek ki ben burada x gördüğüm yere 3 yazdığımda sonuç ne olacak? 3 olacak. O zaman a üzeri 3 artı 1 eşittir. Sonuç nedir? 3. O zaman a üzeri 4 3 ise a'yı bulmak için 4. kuvveti alırız. A eşittir 4. kuvvetten 3 değerini ne yapmış olacağız arkadaşlar? Bulmuş oluyoruz. Farklı tanımlı fonksiyon şeklinde vermiş. Buna göre diyor sağlayan x değerlerinin çarpımı nedir? X gördüğümüz yere ex yazmış. O zaman biz de f ex'i bir çözümleyelim seninle. Ln e çarpı x eksi 1 bölü ln e çarpı x. Şimdi bu çarpma durumunu ne yapabiliyorduk? Ayrı ayrı yazabiliyorduk. Yani ln e artı ln x eksi 1 bölü ln e artı ln x. Hocam logaritmada çarpımı toplam şeklinde yazabiliriz. Şimdi ln tabanında e değerinin 1 olduğunu biliyoruz. Buralar 1'dir.
Şimdi bu ifademiz neye eşitmiş? 3'e. Yani ne oldu son durum? 1 artı ln x eksi 1 bölü 1 artı ln x eşittir 3. Bunu karşıya attım, 2 oldu. Yani ln x eksi 1 bölü 1 artı ln x değerimiz 2 yaptı. Şimdi ln x'e a diyelim istiyorsan. Burada ln x'i bulmaya çalışalım. Denklem gibi olsun. Buraya a dedim. Burası da a oldu. O zaman bunun paydasında 1 var. Her tarafı a artı 1 ile genişlettim. O zaman a kare artı a eksi 1 bölü a artı 1 eşittir 2. Burayla da bunu çarpınca a kare artı a eksi 1 bölü 2a artı 2. Bunların hepsini buraya aldım. A kare eksi a eksi 3 eşittir 0 geldi. Şimdi benim bu a dediğim aslında nedir? Ln. Yani ne oluyor? Ln x kare eksi ln x eksi 3 eşittir 0. Şimdi x değerlerinin çarpımını istiyor. Yani bendeki burada x değerlerine ben a1 ve a2, bu a'yı bir daha bir daha kullanmayalım. X1 ve x2 dersem x1 ve x2. Şimdi x değerleri bu olsun, tamam mı? Çözümü buradan çözeceğiz ama çarpanlarına ayrılmadı. Şimdi bendeki ne var? X1 ve x2 kökler var. Şimdi şöyle yapalım. Ben bu köklere, yani şöyle diyelim. Biri ln x1 olsun, biri ln x2 olsun. Şimdi ben bu değerlerin neyini istiyorum? Çarpımını istiyorum, değil mi? O zaman ben bu iki ifadeyi toplarsam ln x1 çarpı x2 olmaz mı? Yani ben o zaman ne yapmış oluyorum? Bu ifadeleri çarpımını sağlayan x değerlerini bulmuş oluyoruz. O zaman ben burada dikkat, sağlayan x değerlerin çarpımını istiyorsam kökler toplamına bakacağım. Bunun kökler toplamı arkadaşlar burada eksi 1, burada da 1 var. O zaman eksi b bölü a'dan ne geldi? 1 geldi. Yani kökler toplamı 1 geldi. 1 eşittir diyeceğiz arkadaşlar. Yani bizim şurayı halletmiş oluyoruz. Yani topladığımızda ln x1 çarpı x2 değerimiz ne yaptı? 1'dir. O zaman bize bu x değerlerin çarpımını soruyor. Bak kök çarpımı değil, yoksa 1'di cevabımız. O zaman bu e'yi bunun altına aldığımızda e üzeri 1 eşittir x1 çarpı x2 diyeceğiz. Cevabımız da nedir? A seçeneği. Geldik arkadaşlar 5. soruya, 2019 AYT sorusu. Adımımızın hangi tarafında yanlış olduğundan bahsediyor. Şimdi 6 eşittir 1 çarpı 2 çarpı 3 e üzeri ln 1. Evet, bu birbirini nötrlüyordu, 1'di. Burası nötrlüyor 1, burası nötrlüyor 1'di. Peki o zaman e üzeri ln 1, e üzeri ln 2, e üzeri ln 3. Bunlar evet üstleri topladık. Ln 1, ln 2, ln 3.
Daha sonra bunların toplamı aslında bu iki ifadenin içindeki ifadelerin çarpımıdır. E üzeri ln 6 yaptı. Burada ln e üzeri ln 6. Buraya kadar herhangi bir sıkıntı yok. Gayet güzel gitti. E üzeri ln 2 artı 4 şeklinde yazdı. Tamam. Yani bunu şu an hiçbir şey yapmadık. Bizim yanlışımız burada başlıyor arkadaşlar. E üzeri ln 2 artı 4. Biz ln'de toplamları bu şekilde ayıramıyoruz. Çarpımları ayırabiliyoruz. Dikkat, çarpımları. Yani ben buraya 2 çarpı 3 deseydim bunları ayırabilirdim bu şekilde. Ama ben toplamı toplam şeklinde ayıramıyorum. O zaman 5. numarada nedir arkadaşlar? Yanlış yaptık. Geldik 6. soruya. Dik koordinat düzleminde ln x eğrisinin kestiği A noktaları gösterilmiştir diyor. A noktasında bulunan bir karınca x ve y eksenine göre paralel hareket ederek ABCD yolunu ne yapmış? Takip etmiş. Yani elimizde bir fonksiyon var aslında. Bu fonksiyonun sadece yatayda göstermiş. Burası ln x. Şimdi burayı dikkat edersen bu fonksiyonun x eksenini kesen nokta. O zaman ln x ne zaman 0 olur? X eşittir e üzeri 0 iken, yani burası 1 ile başlıyoruz. O zaman ben bunu buradaki yol, şuraya değdiği yol şu fonksiyonda üzerine yazılarak bulunur. O zaman x yerine 1 yazdığımda buradaki yolum ne oldu arkadaşlar? 1. Şimdi bunun önce bu kadar bir yol gittik. 1 artı diyeceğim. Şimdi bu 1 kadar yol gittiğinde bunun y değeri aynı zamanda bu fonksiyonun da y değeri. Yani bunun y değeri ne oldu? 1 oldu. O zaman ben burada ln x'in hangi durumda 1 olduğunu bulmam lazım. O zaman x değerim nedir? E yaptı arkadaşlar. Demek ki benim buradaki yolum ne yaptı? E yaptı. Ama dikkat, ben bu kadar E kadar gitmiyorum. Çünkü buradan 1'i zaten yol almıştı. O zaman buradaki gideceğimiz yol E eksi 1. Daha sonra burası E idi. O zaman ben bu fonksiyonda yerine yazdığımda tık buradaki yolum E kadardır. X'e ne yazarsak Y'si de o. Ama bunun aldığımız yol, evet şimdi şöyle aldığımız yol, yani D'den buraya kadar olan yükseklik diyelim ona E'dir. Ama aldığımız yol şu küçük parça. O zaman benim şurada 1 vardı. O 1'i çıkartmam lazım. O da nedir? E eksi 1 kadar yolu çıkarttık. Yani buranın da arkadaşlar Y değeri E geldi. Şimdi o zaman ben bunu bu sefer buraya göre hareket ediyorum. Yani acaba şu yolu bulmak için bu fonksiyonun y değeridir. Buradaki fonksiyonun denk geldiği yerde eşleştireceğim. Yani diyeceğim ki e eşittir ln x. O zaman bu e'yi bunun tabanına yazarsak e üzeri e değeri x yaptı arkadaşlar. Demek ki bunun tabanı mı E üzeri e olarak bulduk. Ama yolumuz bu kadar değil. Çünkü ben D'den itibaren yola çıktım. D'nin x değeri de nedir? E. O zaman buradan yola çıktığımızda e üzeri e eksi e'dir. Şimdi daha sonra şu yolu bulman lazım. Bu yolda nedir hocam? E üzeri e'yi ben buraya yazarsam bunun tamamı e üzeri e oldu. Ama sen bu kısmı çıkartman lazım. Bu kısmı nedir? E kadardır. Bak dikkat et. E yazınca e oldu. O zaman bu kısmımız e kadar. Ben e üzeri e eksi ne yapıyorum? E kadar yolumuzu kısaltmış olduk. Şimdi bir bakalım. Burada artı e artı e eksi e eksi e birbirini götürür. Eksi 1 artı 1 birbirini götürür. 2 e üzeri e. Burada da eksi 1 var arkadaşlar. Cevabımız D. Sağlam bir fonksiyon bilgisi gerektiren bir soruydu. Geldik 7. soruya. Bu ifadesinin değerini sormuş. Peki arkadaşlar şöyle bir bakıyorum. Şöyle bir gözüme kestirdim. Bunları bir yer değiştirelim. Yer değiştirmen senin için fark etmez. Sadece görseli biraz gör diye. Bu iki değer aslında birbirine neydir? Eşleniyor hocam. Peki sen bu iki eşleniği nasıl çarpabilirsin? Ben buna L değeri diyelim. Logaritmada bu ifadeleri çarpabilmek için o zaman bu değerleri ne yapman lazım? Toplaman lazım. O zaman ln x kare artı 1 artı x çarpı ln x kare artı 1 eksi x oldu. O zaman iki kare farkından kökün çıkardım. X kare artı 1. X ile x'in karesini aldığımda da eksi x kare oldu. O zaman bunlar gitti arkadaşım. Ln 1 oldu. Nedir ln 1 olan ifade? Y artı L. O zaman ln 1 değerimiz nedir? Sıfırdır. Ln 1 sıfırdır. O zaman bizim L değerimiz de nedir? Eksi y olarak cevabını ne yapmış olacağız? Bulmuş oluyoruz. Geldik 8'e. Bize ne diyor? P'nin alabileceği değerlerin toplamı nedir? Böyle bir Px polinomu alındığında bu şekilde yaz diyor. O zaman ben buraya logaritma P'nin karesi yazdım. Bu da böyle bir sayının üstünde x var. Yani o zaman P gördüğümüz yere şu ifadeyi yazacağız. Yani eşittir logaritma, buradaki P değerimiz hepsi, yani bunun hepsi. O zaman logaritma P'nin karesi, bunun da nedir? Karesi şeklinde yazmamız lazım. Bu da nedir? Logaritma 4'e eşitmiş. O zaman bakıyorum burası logaritma, burası da logaritma. O zaman bu ifade 4'e eşit. Yani logaritma P'nin karesi kare eşittir 4'e eşit diyeceğiz. O zaman bu neyin karesi 4'tür? O zaman diyeceğiz ki arkadaşlar logaritma P'nin karesi ya 2'dir. O zaman logaritma P'nin karesi ya da eksi 2'dir diyeceğim.
Şimdi daha sonra geliyorum. Burası 10 tabanında. Bunu bunun altına alabiliriz. Yani P'nin karesi eşittir 10'un karesi yaptı. Buraya geliyorum. Buradaki ifademde P'nin 10 burası. 10 üzeri eksi 2 eşittir P'nin karesi yaptı. 10 üzeri eksi 2. Şimdi burada hemen P'nin karesi ne oldu? 100 oldu. O zaman P değerlerimiz ya 10'dur, P değerlerimiz ya da eksi 10. Ama ne diyor arkadaşlar? Zaten pozitif olacak. O zaman P değerimiz nedir? 10 geldi buradan. Burada ne var? 1 bölü 100 ifadem eşittir P'nin karesi. O zaman P'nin kendisi ya 1 bölü 10'dur ya da eksi 1 bölü 10. 1 bölü 10 olamayacağına göre 1 bölü 10 geldi. O zaman 10 artı 1 bölü 10. Ben bunu ondalık diye yazdığımda 0,1. O zaman cevabımız ne geldi? 10,1 şeklinde söylenmiş oldu. Geldik bu testimizin de son sorusuna sevgili arkadaşlar. Denklemi için sağlanabileceğine göre diyor x'in alabileceği değerler toplamı nedir diyor. Şimdi bakıyorum bakıyorum bir içler dışlar mı yapsak? Bir içler dışlar yapsak, bir toparlasak neler geliyor acaba? Sen de benimle yap. X kare logaritma a tabanında x eşittir 2x kare eksi 2 logaritma a tabanında x. O zaman bunu bu tarafa, bunu da bu tarafa alırsam eksi 2 artı 2 diye gider. 3 tane logaritma a tabanında x eşittir x kare geldi. Peki hocam bunu nasıl düzenleyebiliriz? Tabii bu logaritma a tabanında ben bunu ne yapabilirim? Şu şekilde bu 3'ü karşıya gönderebiliriz. Nasıl gönderebiliriz? Bölüm diye veya bunu üstüne alabiliriz x küp diye. O zaman bu a logaritma a tabanında x küp böyle olmuş oldu. X küp eşittir x kare. O zaman bu a'yı bunun tabanına yazarsam x küp eşittir a tabanında x kare oldu. Şimdi o zaman bakıyorum burada. A'yı ben nasıl yazabilirim? Şurada a benim için biraz sıkıntılı ya. Yani sıkıntılı derken x, yani x'i istiyor bizden, a fazlalık. O zaman a gördüğüm yere biz şunu yapabiliyorduk arkadaşlar. Üstleri sadeleştirebiliyorduk. O zaman x bölü 3 bölü x kare eşittir a üzeri 1. O zaman a gördüğüm yere bunu yazacağım. Şimdi a gördüğüm yere bunu yaz. X eşittir. A gördüğümüz yere x bölü 3 bölü x kare üzeri 6 eksi x gibi bir ifade geldi. Evet. Şimdi buradan bakıyorum. Zaten bu tabanları x oldu artık. Burası da 1 oldu. Demek ki benim şu ifademin çarpımı 1'miş. Onu bir renkli kalemle bir değiştirelim. Yani benim 3 bölü x kare çarpı 6 eksi x ifadem nedir? 1'dir arkadaşlar.
Hocam ne yapabiliriz? Bu 6'yı bir dağıtalım seninle. Yani 18 eksi 3x bölü x kare eşittir 1'dir. İçler dışlar yapalım. O zaman x kare eşittir 18 eksi 3x. O zaman bunları da bu tarafa alalım. X kare artı 3x eksi 18 eşittir 0. Denklemi çözebiliriz. 6'ya eksi 3'ten. O zaman x değerimiz 3'tür. Ya da nedir? Eksi aynen. X değerimiz 3'tür ya da nedir? Eksi 6'dır. Şimdi burada hemen bunları toplayıp hocam eksi 3 derseniz yanlış olur. Neden? Burada dikkat ederseniz bak logaritma a tabanında bir x var. Yani bu bizim neyimiz? Logaritmik bir fonksiyonumuz. O yüzden x değerimiz ne olmalı? Sıfırdan büyük olmalı sevgili arkadaşlar. O yüzden eksi 6'yı almıyoruz. Cevabımız nedir? D'dir, 3'tür. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.